Evet, Baba Piro geri döndü. Evet, uzun zamandır video gelmiyordu bazı durumlar nedeniyle. Ama artık geri döndüm. Evet, geri döndüm. Tabii ki de bu bir Minecraft videosu. Şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum. YouTube'a geri döndüm. Bu arada eski skinimi de değiştirdim. Bakın sizin için o kadar başarım aldım. Evet. Değerimi bilin chat. Chat diyorum. Her neyse, videomuza geçmeden önce size bir duyurum olacaktır. Bu bir seri videosudur. Eğer 15 like gelirse serinin devamı gelir. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. O halde videomuza geç. Uf, arkadaşlar bana burada 5 yıldızlı bir otel var dediler.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ha?
Şu şarjdayken oynama.
Evet, şimdi sonunda otele varmış bulunuyoruz. Evet, o otel harbiden de güzelmiş ama gökkuşaklı otel mi olur?
Evet, merhaba, ben Renkli Bız. Kaya Oteli'ne merhaba deyin.
Otelin adını da senin adını da beğenmedim, o yüzden bay bay.
Merhaba. Hayır, buraya gel. Gel, ben Renkli Bız.
Bana vurduğun için burayı tercih etmiyorum. Sana 0 yıldız vereceğim.
Hayır, ben Renkli Bız, buraya gel. Renkli Bız herkes sever.
Hayır, bana yaklaşma sakın. Bana yaklaşma sakın.
Renkli Bız herkes sever. Beni anla.
Renkli Buz.
Renkli Bız. Renkli Bız.
Ben gidiyorum. Seni şikayet edeceğim belediyeye.
Renkli Bız. Renkli Bız.
Ormana kaçak ev yapmışsın.
Renkli Bız. Renkli Bız. Renkli Bız.
Şuradaki yaratıktan da puan kıracağım.
O yaratık ne alaka? O mu?
Bilmiyorum.
O benim değil. O Vahşi Batı'nın en korkunç yaratığı. Hadi buraya gel.
O ne diyorsun?
Ha, buraya gel. Renkli Bız'a hoş geldiniz.
Evet. Arkadaşlar galiba bu delirmiş.
Burası Renkli Bız. Her yerde Renkli Bız.
Neyse, ben yukarı odama çıkıyorum. Konuşmuştuk. Neyse, her neyse.
Aha, evet, ben Renkli Bız. Odanızı tanıtacağım.
Hayır.
Akşam Tablosu var.
Kişisel bölgem burası kardeşim. Çık çık.
Tamam, çıkıyorum ama buradan.
Beyaz rengi hiç sevmem. Bundan da puan kırıyorum.
Ya. Ah.
Evet arkadaşlar, bazı ailesel sorunlar oluştu. Ama sonunda kendi odama çıkmayı başardım. Yani öyle. Umarım bir şey olmaz. Umarım videoyu da beğenirsiniz. Tekrar hatırlatayım. Abone olup like atmayı unutmayın. 15 like gelirse serinin devamı gelecek. Neyse, devam edelim videomuza. Arkadaşlar, galiba bu adı lazım değil. Otel sahibi delirmiş.
Yemek zamanı, yemek zamanı, yemek zamanı, yemek zamanı.
Lan kişisel alan demedim mi?
Al sıkkım olsun.
Vuramıyorum da. Kendini operatör sanıyor ya. Bana bak, yürü git. Benim takipçilerimle konuşacak özel konularım var, tamam mı?
Yok be.
Neyse.
Babayla zor yaşıyorlar. Babayla zor yaşıyorlar. Hayır, babayla zor yaşıyorlar.
Neyse işte, tekrardan özür diliyoruz.
Ay vay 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 vay. Sen bir bebeksin. Hadi bücüğümden süt iç. <laughs>
Ayıp lan, ayıp. Yürü git.
Va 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 va.
Bu ne o?
Arkadaşlar niye sana bakıyor oğlum? Arkadaşlar sana bence aşık olmuş. Onlarla git evlen.
Sen hala gitmedin mi?
Gittim gittim. Ay bana bakın, bana bakın.
Neyse.
Siz bana aşık mısın?
Şimdiki.
Ay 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 ay.
Arkadaşlar, bu sapık. Az sonra telefonumu açıp 0 yıldız vereceğim oteline. Çaktırmayın. Tıkıs tıkıs. Ben bu turtaları bir günde nasıl bitireyim oğlum?
Tamam.
Acıkmadım ki hiç. Nasıl yiyeyim?
Aslında ben renkli buz değilim.
Nesin sen? Feastables mısın? Eyvah, telif yiyeceğiz. <laughs> Maalesef. Mr. Beast abi, lütfen telif verme.
Ben kara katilim. Aa doğru ya.
Vay canına.
Üstümü çıkartmadım.
Oh vay canına. Azrail. Özür. Evet. O lanet olası beni öldürdüğü için bu arada tekrardan özür. İnşallah da telif yemem.
Oh. Dükkan sahibiyle görüşeceğiz.
Yeah. Gel lan buraya.
Çok net. Oo, gerçekten operatörmüş. Vay canına.
Babayla zor yarışırlar. Ben sapık Memo. Sapık Memo derler bana.
Şimdi gene yeni karaktere dönüştü galiba. İçinden yaratık mı çıkıyor senin?
Evet, az sonra yaratık.
Hayır, gerçek yaratıkmış, ben kaçıyorum.
Hayır, gerçekten yaratık çıkacak. Bekle. Orada kal.
Hayır, yaratık çıkmasını istemiyorum.
Sana Creeper yolluyorum. Creeper sana doğru geliyor.
Ciddi misin?
Evet.
Hayır.
Bam, bam, bam. Abi, ayaklarıma bak abi.
Bu da mı skinmiş ya?
Bak patlıyor.
Senin kaç tane böyle skinin var arkadaş?
Çok var.
Tamam, tamam abi, vurma vurma. Şimdi telefonu açalım. Bu Kaya Oteli'ni hiç beğenmedim. Gökkuşağına benziyor. Bir renkli bus oluyor, bir creeper oluyor, bir kara katil oluyor.
Seni duydum.
0 yıldız veriyorum.
Oo!
Kaç. Neyse abi, benim Hela'ya gitmem gerek.
Hı? Hela mı?
Evet.
Hela.
Hela tuvalete.
Hayır, Hela'daki gizli tuş fark edecek. Onu hemen engellemeliyim.
Gizli tuş mu?
Gizli tuş diye bir şey yok.
Hah.
<clears throat> Neyse ki gizli odaya bakmadı. Gizli tuşu görmedi. <laughs> Şimdi şöyle tuvaleti açalım. Berbat kokuyor ama neyse. Bunu yapmalıyım. Şimdi aşağı ineyim. <laughs> Oh, para var. Oh yeah, madenlere bak adamım. Yes, yes. Oh evet adamım, paralara bak. Evet, evet. Oh be, çok güzel. <laughs> Onu kandırdım. Çok iyi olmuş. <laughs> Neyse, şimdi hemen şu madenleri geri koyayım da şüphelenmesin. Şöyle fark ederse işim biter. Bu çok iyi.
Arkadaşlar tuvalete de sokturtmadı. Neden yaptı anlamadım ama. Pardon, neredesiniz adamım?
Adamın işini zorlama, yok edir falan. Şimdi bak.
Tuvalete girmeyin, belki tuvalettedir. Oo, tilki.
Buradayım lan salak. Buradayım, ne görüyor?
Aa, ya yapma. Aa, acıkmışım. Sabahtan beri ikinci kere öldüreceksin galiba. Neyse. Arkadaşlar duymasın ama bu adam kafayı yemiş.
Umarım bu seride devam eder de. Bu adamla bu seriyi devam ettirmek istemiyorum ama etmek zorundayım. Takipçilerime yani sizlere bir söz verdim. Şöyle dikkatlice bir bakalım ne yapıyor acaba. Neyse. Tuvalete de neden girdirtmedi anlamadım ama.
Tuvalete girsin lan çabuk. Ne? Ne nerede?
Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Değilse böyle uzun uzun çekersek serinin fazla devam etmeyeceğini hissediyorum ama. Neyse. Hadi bakalım.
Babayla bu. Al.
Hadi bakalım. Bay bay.
Evet, bir de sürpriz şarkımız var. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar ben. Kaçmam o. Kaçmam o. Kaçmam o. Kaçmam o. Bye.
Bu gerçekten sapık.